Arkadaşlar, yeni bir gizemli olaya hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Dyatlov Geçidi'nin gizemi. bin dokuz yüz elli dokuz yılında dokuz cesur dağcı Ural Dağları'nda kayboldu. Aradan yıllar geçse de Dyatlov Geçidi olayı hala bir sır. O kayboluş dünya çapında korku uyandırmış ve akıllarda çok sayıda soru bırakmıştır. Bu yalnızca bir kayboluş hikayesi mi, yoksa çok daha derin bir gizemin başlangıcı mı? Çok geçmeden bu dağcıların cesetleri bulundu. Fakat ardında bıraktıkları sırlar olayın kesin olarak çözülememiş bir gizem olarak kalmasına yol açtı. Gerçekten ne oldu? Çığ mı düşmüştü? Yoksa onlardan daha tehlikeli bir şey mi onları orada bekliyordu? Bugün bu dehşet verici olayın ardındaki sırları çözmeye çalışacağız. İyi seyirler. Neden o dağa gittiler? Dyatlov ve arkadaşları deneyimli dağcılar olmalarına rağmen en tehlikeli dağ rotalarından birini seçtiler. Ne için? Başlangıçta sıradan bir dağ gezisi gibi görünen bu yolculuk neredeyse ölümle sonuçlanacak bir felakete dönüşecekti. O dağa gitmelerinin amacı neydi? Bu kadar tecrübeli dağcılar bir dağa bu kadar tehlikeli bir, şey, bir şekilde tırmanmayı neden tercih etti? Hedefleri sıradan bir dağcılık deneyiminden çok daha fazlası mıydı? Çünkü bu yolculuk doğayla savaşmakla kalmayıp çok daha gizemli bir güçle yüzleşmek anlamına geliyordu. Pek çok kişi bu yolculuğun bilinçli olarak seçilen bir intihar olmadığını ama derinlemesine planlanmış bir şeyin işareti olduğunu düşünüyor. Çadırın terk edilişi. Ne oldu? Bir gece korkutucu bir şekilde çadırlarını terk ettiler. Ama neden? O soğuk, karlı dağlarda neden çadırlarından çıkıp karanlıkta bir bilinmeze doğru koşmaya başladılar? Çadırlarının kapakları içeriden kesilmişti. Sanki bir şey onları dışarı çıkmaya zorlamış gibiydi. Panik içinde çadırda bırakılan eşyalar bir şeyin yanlış gittiğini gösteriyordu. Bir çığ mı düştü yoksa içeriye giren bir şey onları orada mahsur mu etti? Geriye yalnızca bir gece yarısı terk edilen çadır ve terk edilmiş ama iz bırakan korkunç bir panik kaldı. Hangi korku onları soğuk karanlıkta dışarıya itmişti? Korkunç yaralar. Kim, neden yaraladı? Birçok kaybolan dağcı bulundu. Ancak çoğunun vücudunda korkunç yaralar vardı. Bazı yaralar o kadar garipti ki doğal bir çığ ya da kazadan kaynaklanmış olamayacak kadar şiddetli ve karmaşıktı. Bazı dağcıların kafatası kırıkları vardı. Ancak dışarıdan herhangi bir darbe izine rastlanmamıştı. Bir kısmının vücutlarında iç organ yaralanmaları bulunuyordu. Ancak bunlar da dışarıdan bir darbeyle açıklanamazdı. Kim ya da ne bu dağcıları bu kadar şiddetli şekilde yaralayabilirdi? Bu yaralar bir çığ sonucu oluşmuş olabilir miydi? Yoksa başka bir şey onları bu hale getirdi? Birileri mi saldırdı? Yoksa doğa insanları bu şekilde intihar etmeye zorladı mı? Bu garip yaralar olayı açıklığa kavuşturmak bir yana daha da karmaşık hale getirdi.
Radyasyon ve garip izler. Askeri bir deney mi? Çok geçmeden dağcıların üzerinde garip bir şey keşfedildi. Radyasyon. Ama nasıl? Böylesine uzak, izole bir bölgede radyasyon nasıl tespit edilebilirdi? Bazı araştırmalar bu radyasyonun bir askeri testin parçası olabileceğini öne sürüyor. Ya da belki de dağcılar üzerinde kimyasal maddeler bulunan bir bölgeden geçtiler. Radyasyonun bulunması olayın farklı bir boyuta taşındığının bir işaretiydi. Radyasyon, askeri deneyler veya gizli araştırmalarla mı ilişkilendiriliyordu? Bu, dağcıların kayboluşunun ardında askeri bir müdahale olabileceğini gösteriyor muydu? Peki, dağcıların üzerindeki radyasyon onları tehlikeli bir bölgeye sürükleyen bir iz miydi? Yoksa bu olayın daha da karanlık bir yüzü mü vardı? Çığ mı yoksa başka bir şey mi? Birçok kişi Dyatlov olayında çığ felaketinin etkili olduğunu öne sürdü. Ancak çığ nedeniyle oluşan yaralar, dağcıların üzerindeki şiddetli yaralarla kıyaslandığında beklenenden çok farklıydı. Çığ, dağcıları öldürmüş olsa çadırın etrafında neden kar birikmesin? Ayrıca dağcılar neden dağdan kaçarken bazı garip yaralar almışlardı? Olay sadece bir çığ felaketiyle açıklanabilecek bir durum muydu? Yoksa dağcıların başına gelen felaket çok daha karmaşık bir açıklama gerektiriyor muydu? İçlerinde askeri bir müdahale, bir yabancı varlık ya da bilinmeyen bir güç mü vardı? O zaman ne oldu? Çığ mı yoksa daha gizemli bir tehdit mi? Sonuç, gerçek ne? Olayın sırrı hala çözülememişken dünya hala cevap arıyor. Ne oldu bu dağcılara? Gerçekten bir çığ mı, askeri bir deney mi, yoksa başka bir tehdit mi onları öldürdü? Radyasyon, garip yaralar, terk edilen çadır, bunlar hiç de bir çığ felaketinin izlerini taşımıyordu. Peki o zaman bu olayın gerçek nedeni ne olabilir? Çeşitli teoriler var. Kimileri çığın dağcıları etkileyerek korkutucu yaralar açtığını iddia ederken, kimileri bu olayın bir askeri deneyle bağlantılı olduğunu öne sürüyor. Fakat bir şey kesin. Bu sadece bir kaza değil. Birçok iz ve açıklanamayan durum olayın sonrasında daha karmaşık hale geldi. Gerçekten ne oldu? O dağda, o gece neler yaşandı? Peki sonuçta ne öğrendik? Dyatlov geçidi bir sır olarak kalacak gibi görünüyor. Bu olay karanlık tarafıyla insan doğasına dair birçok soruyu açığa çıkarıyor. O dağcılar kaybolmuş olabilir. Ancak arkalarında bıraktıkları sorular her geçen yıl daha da derinleşiyor. Bu gizem insanları hem korkutuyor hem de büyülüyor. Çünkü her yeni detay bu olayın hiç de basit olmadığını gösteriyor. Sizce ne oldu? Çığ mı? Askeri bir deney mi? Yoksa bambaşka bir şey mi vardı? Yorumlarınızı bizimle paylaşın. Eğer Dyatlov geçidi ve diğer gizemli olaylar hakkında daha fazla bilgi edinmek isterseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.